Arkadaşlar şu ana kadar bir defa maçına gidebildim. Çok sıkıntılı dönemlere denk geldi tabii. Başarılar diliyorum.
İYİ Parti Kocaeli İl Başkanı Nusret Acur, tüm ülkenin beklediği yarınki Cumhurbaşkanlığı ve yirmi sekizinci dönem milletvekilliği seçimleri öncesi İl Başkanlığı binasında basın mensupları ile bir araya geldi. Acur'a açıklamasında İYİ Parti İl Başkan Yardımcısı Buğra Yiğit Kılıç eşlik etti.
Hani acı büyük, işte asrın felaketi denildi. Doğru. Seçim döneminde şatafatlı işlerden kaçınalım. Müzikli yayın yapmayalım. Araçlara, evet, araçlara müzik koymayalım denildi. Biz araçlarımızın hepsini kiraladık. Hiçbirine ses düzeni dahi koymadık. Hiçbir yerde araçlarımızın mikrofonunu kullanmadık. Seçimlere yirmi, on beş gün, yirmi gün kala bunlar bir başladılar. Biz hala hiçbir aracımıza koymadık. Sadece zorunlu oldukça ufak araçlarda bir duyuru yapmak gerekirse orada yapıyoruz. Onun haricinde bizim hiçbir büyük aracımızda ses sistemi ve müzik yok. Yani ona da her parti, her parti kendi seçmenini uyarması lazım, tedbirini alması lazım. Bu ülke çok badirelerden geçti. Yani bu bir demokratik bir yarış. Herkesin iddiası var. Bana göre bir tarafta hak, hukuk, adalet, demokrasi diye yola çıkanlarla bir tarafta da dediğim dedik, çaldığım düdük diyenlerin arasındaki bir yarış bu. Vatandaş da ona göre gidip sandıkta oyunu kullanacak. Millet de buna razı razı gelecek, razı gelmesi lazım. Başka türlü zaten demokrasiden bahsedemeyiz. O zaman dediğimiz haklı çıkar. Bir tarafta demokrasi isteyenlerle bir tarafta tek adamlığı isteyen, monarşiyi isteyenlerin, monarşiyi özleyenlerin seçimi demektir o zaman bu seçim. Bu seçim arkadaşlar, fakirin fukaraya gidecek yardımı gasp edenlerin, satanların, açıkta kalanlara gitmesi gereken çadırları satanlarla o molozların altında donarak ölenler arasındaki bir tercih seçimi. İnşallah halkımız şundan iki ay evvel yapılanları da unutmaz da elini vicdanına koyar, ona göre oy verir.